Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta yine hesaplaşma yok ya, hesap elmas kapmaca mı oynasak ilk defa? Yok. Elmas kapmacayı sevmiyorum. Şey oynayalım. Ödül avı. Sonra hesaplaşma oynayacağız ama. Giriyor şu an. Giriyor. Hadi gir. Hadi girdi. Oh. Bir sürü şey birikmiş. Oh, yeni şey açıldı. Oh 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 oh. Çok güzel. Açıyoruz arkadaşlar. Bir şey çıkıyormuş bir de, imkansız. Neler çıkmış, hiçbir şey gelmiyor. Allah. Anam, buraya neden girdim? Şimdi ödül avını seçelim. Ödül avı. Başka bir şey seç. Başka bir şey. Hmm. Bulu seçelim. Bul nerede? Bul bul bul. Bul ha. Aa, yükseltelim de şu bulu. Aferin bul. Ana bul yedi sevi yedinci seviye mi olmuş? Oo, çok iyi. Bravo bravo bravo. Haydi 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 haydi. Aferin. Akıllı olun. Koş bul koş. Koş. Hayır, koşmayacağız. Aa, öldüm ya. Üf, İlk ben öldüm. Siz de ne yapıyorsunuz? Çalılarda saklanıyorsunuz. Tek yaptığınız şey bu ya. Nerede bunlar? Hadi öldürdük. Ya ne yapıyorsun? Oyun saçmaladı. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Ya. El Primo, aferin. Öldün, çıkma. Bravo bravo, hadi. Ultime çok az kaldı. El Primo ne yapıyorsunuz? Hayırdır lan? Hayırdır lan? Bravo. Allah. Ya ne ara geldiniz ya? Hayır. El Primo da ölmesin de. Primo'nun canı çok az kalmış. Şuralara bir bakalım.
Neredesiniz ya? Saklanı saklanı. Allah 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 Allah. Koş çabuk koş koş koş. Aferin. Şimdi zıplayın zıplayın. Zıplayın çabuk hadi. Hadi hadi çabuk hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi. Hayır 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 çabuk. Hadi aferin hadi çabuk ya. Hayır ya. Ya hayır. Kupa kaybettim. Kalbim. Ya. Altı kupa mı? O ben oynamam bir de ödül avı mı? Ödül avı. De hesaplaşmaya giriyor. Kupa kasacağız biz. Allah Allah. Zattirik zuttirik işler yapıyorsunuz ya. Hadi hadi gir çabuk gir. Hah girdi. El Primo çık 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 çık. Hayır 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 hayır. Hayır ya. İlla yiyecek ya. Ben ne taraftaysam şey de o tarafta ya. Hayır lan lan oyun kastı oyun kastı. Neyse puan kaybettik. Kaybetmedik. Değil mi? Ha, puan kazandık. Oo. Oha. Yok devenin nalı. Arkadaşlar kanalıma abone ol, videoya like atmayı unutmayın. İlk kapaklı videom en şeydeydi arkadaşlar. Poco kalıplı. Şimdi de ne yaparım bilmiyorum. Bana bulaşmayın, bana bulaşmayın. İkinci yükümüzü aldık.